Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bugün bir
Koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Terizla oynayayım dedim. Montaj bugün yetişir mi bilmiyorum. Yani bugünden kastım eşi. Saat sekiz buçuk akşam olmuş. Bugün yayında yapar mıyım bilmiyorum. Bugün hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar.
Sen amına.
Topukçuyum ben birader. Ölmezsek çekeriz yani. Daha nedir? Her gün her gün video çekeceğiz diye bir şey yok. Ne ya? Şey miyim amına? Mesut Can Tomay mıyım ben?
Benim cinimi kızdırma, attırırım seni.
Niye böyle bir insanım ya? Ben eskiden böyle bir çocuk değildim. Metanın içinden geçtiğimiz, daha kimsenin umurunda değilken kimsenin umursamadığı, ha bu neymiş çok hantal çar, bununla oynanmaz denilen Terizla ile biz neler yapıyorduk be.
Lan sen burada bize kelime oyunu.
Sezon kostümünü biz yaptırdık oğlum. Biz şey yap, Instagram'da fan artlardan falan hep bizim ismimiz var.
Yok amma.
Sen kafayı yiyeceğim ya. Başıma geleceği biliyorum abi. İlk pikten anasını seçmişim Terizla'yı. Herif bana gelmiş bot gibi abi. Bu... Abi Epic Ligi'nden nefret ediyorum ya.
Bana ne amına koy.
Adam öyle lane değiştirtirirler işte. Adam olacaksın. Abi şaka mısınız siz ya? Bir lane'de üç kişiyiz abim. Biz ne yapıyoruz aga? Konuştukça daha çok rezil ediyor ama. Lan bir salın lan. Bunlardan hiçbir cacık olmaz ya.
Taksi lazımdır abi.
Ya boşa şarjım gidiyor şu an. Vallahi darlandım ha. Samet bir git. Yapma! Şuraya gelseniz abicim.
Yazık kafana.
Abi şaka mısın ya? Bitmiyor abi, maç bitmiyor, kafayı yiyeceğim.
Yeter lan yeter! Yeter!
Lord'a değil, Lord'a değil, direkt bitir. Abi yok ya, yok vallahi yok. Belim koptu, salak salak Lord'a giriyorlar ya. Bir öncekinde. Abi ne berbat bir maçtı ya. Başım ağrıdı. Aa. Neyse arkadaşlar, İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Oradan yayınlara devam ediyoruz. Instagram adresim egem nokta kaan. Discord sunucusuna gelmek isteyen arkadaşlar olursa diye açıklama kısmında da bağlantı linkini koyacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.